Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle oyun hamurlarından böyle şekilli kurabiyeler yapacağız. Bu çubuklar, delikler falan yapacağız, yani lazım olur diye aldım bunu da. Burada gördüğünüz gibi böyle küçük, sevimli, tatlı bir donatımız var. Benim sesim dışında böyle farklı sesler gelebilir. Onun için kusura bakmayın, şu anda kardeşlerim var da. Şurada bir tane hayvan var, lazım olur diye aldım. Belki bunu da lazım olur süslemek için. Tamam, onu da şuraya koyayım. O zaman başlayalım. Şöyle içinde böyle pembe gibi, işte pembe diyeyim, bu pembe, evet. Ama böyle bir oyun hamurum var. Kapağı mor ama yanlış takmışım. Alayım kutumu da şuraya koyayım. Ay tamam. Oyun hamurumuzu biraz da uzaklaştırayım. Oyun hamurumuzu şöyle açalım böyle yuvarlak şekilde. Şöyle. Tamam. Şimdi hangi şekilde bastırsam? Ah, burada kelebek var. Kelebek şekli var. Bunu bastıracağım. Evet, bakın. Çok güzel bir kelebek şekli. O zaman bunu tepsimize koyalım. Ya da şuraya koyalım. Şöyle dursun. O zaman pembe rengimizi şuraya koyayım. Burada mavi rengimiz var. Onunla devam edelim. Oh, yeniydi. Şunu şöyle açalım. Lazım oldu. Lazım oldu. Şu anda ben odamdayım. Yani salondan daha sesler geliyor. Kusura bakmayın. Tamam. İşte şimdi bu hangi renk yapsak? Tavşan mı kalp mi? Bir de insan var. Burada arabamız var. Hayır ya da şöyle çiçek. Çiçeğe bastıralım böyle.
Evet. Bunu da şuraya koyayım. Şöyle. Bu sürekli durdurmak zorunda kalıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle mavi oyun hamurumuzu da şuraya koyuyorum. Tamam. Şimdi burada bir tane mor rengimiz var. Bu da açılmış. Yani arkadaşlar biliyorsunuz ki böyle küçükleri 42'li oluyor. Ben de 40 aslında bu oyun hamurları kardeşimin olduğu için. Yani 42 taneydi bunlar getirdiğimizde, 42, yani kutusunda 42'liydi. Ama bu kadarcık şey, diğerleri hepsi dolmuş, ağzını açık bırakmışlar. Bu yüzden sadece bunlar kaldığı için bunları getirdim. Yani bunları aldım. Ha, tamam. O mor oyun hamurumuzu da birazcık daha ince yapalım. Yani düşünebiliyor musunuz, 42 taneden bu kadarcık oyun hamuru kaldı. İyice şey yapalım, inceltelim. Mora şu küçük kalbi ya da büyük kalbi. Hangisini o zaman küçük kalp olmak. Küçük kalbi yapmak istiyorum. Biraz konuşmakta zorlanıyorum. Çünkü ben yabancıyım da arkadaşlar, Türkiye'li değilim. Yani buralı değilim. Yabancı olduğum için biraz zor konuşuyorum. Kusura bakmayın. Bu oyun hamurumuzu da bunların yanına koyalım. Şöyle. <laughs> Bunlar ne diyorsunuz? Böyle dolmuş mor oyun hamurları gördüğünüz gibi. Evet, şu anda kaç tane? 3 tane şekil yapmışız. Burada yeşil oyun hamurumuz vardı. Burada birazcık sertti bakın. Yapabildiğimiz kadar yapalım arkadaşlar. Dediğim gibi biraz sert. Ay, bayağı sertmiş bence, olmaz bundan. Bundan üstüne böyle süslemeler falan yapalım yeşil fıstıktan. Bakın üstü araba şeklinde. Biraz kabarması sorun mu olsun? Tamam, şöyle koyayım ben bunu. Evet, ay biraz şey oldu bunlar. Şöyle alalım. Renkler birbirine karışmasın.
Arkadaşlar şöyle masamın üstü biraz lekeli, yani boya oldu. Bilmiyorum nasıl, hangi boya oldu, ben hatırlamıyorum. Buna çıkmıyor. Bu yüzden kusura bakmayın. Burada da oje olmuştu. Onun için de kusura bakmayın. Hemen devam ediyorum. Burada bir tane mavi rengimiz. Ah, mavi demiş, mor. Bakın üstü donmuş. Altı yumuşak. Yumuşakmış, yumuşakmış tam. Yumuşacık. Sadece az donmuş. Bakın bir şey olmaz. Bakın yumuşacık. Bu oyun hamurumuzu da yuvarlak şeklinde açalım. Biraz şöyle oynayayım. Açılmadı az önce. Buna şu burada küçük insan var. Bir de burada da büyük insan var. Ben bunları şimdi şuraya koyayım. Şu tavşanı alayım. Şu tavşan yapmak istiyorum. Şöyle iyice. İçeriden Survivor sesleri geliyor. Şu tavşanımızı da şuraya koyalım şöyle. Kurabiyeler. Evet, devam edelim. Mavi rengimizle. Evet, bunu da ben şu araba şeklinden bastırmak istiyorum. Evet, şöyle bakın. Böyle tatlı tatlı kurabiyeler. Keşke gerçekten de böyle rengarenk kurabiyeler yapabilsem. Yani gıda boyada yapabilenler var. Yani gerçekten tekrar söylüyorum, kusura bakmayın, sürekli sürekli durdurmak zorunda kalıyorum. O zaman şimdilik bu kadar kurabiyelerimiz yeter. Şunları alalım. Kurabiyelerimizi tepsiye koyalım.
Ve sonra fırına koyalım. Evet, çiçeğe böyle küçük noktalar yapacağım süslemek için. Şöyle hızlı hızlı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle birbirinden böyle tatlı böyle kurabiyeler yaptım. Şimdi bunları da fırına verme zamanı. Şöyle kalbim var, tavşanım var, arabam var, çiçeğim var ve kelebeğim var. Hadi fırına. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiyelerimizi fırına verelim. Neyse. Tabii ki de gerçek fırın değil. Şöyle bakın şöyle. Burada şekerlerimiz ve oyun hamurlarımız var. Burada da donmuş hamurum var. Ah, burada da donatım var. Bakın gördüğünüz zaten videonun başında gösterdim. Burada da böyle şimdi şeker hayvanım var. Burada da şöyle biraz soğumasının üstü kirlendi, kusura bakmayın, oyun hamurlar oldu. Şimdi ben kurabiyelerimi fırından alacağım. Hemen fırınımızdan alalım kurabiyelerimizi. Mis gibi kokmaya başladı bile. Yani kokudu. <laughs> Şöyle. O zaman şu kurabiyeyi keseyim. Evet, kurabiyemi kestim. Şöyle. Gerçekten çok güzel yani, ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. O zaman bugünlük videom bu kadar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ay. <laughs> Özür dilerim.